Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere nefis, ağızda eriyen Karaköy poğaçası tarifi vereceğim. Mayalı bir poğaça ama çok farklı bir tarif. Gelin yapalım. Şimdi bir su bardağı ılık suyumuzu alıyoruz. Bir paket instant maya, 2 yemek kaşığı şekeri de ekleyip 5 dakika bekletiyoruz mayanın kabarması için arkadaşlar. Güzelce karıştırdık. 5 dakika bekledim. Daha sonra bir su bardağından biraz eksik sıvı yağ koyuyoruz. Ben ayçiçek kullandım. 250 gram kadar tereyağı veya margarin. Ben ikisini karıştırdım. Bir su bardağı yoğurt kullanıyoruz. Bir tane 1,5 tatlı kaşığı tuz koyuyoruz. Bir tane yumurta kullanıyoruz. Bir yumurtanın da beyazını kullandım. Üzerine süreceğim sarının beyazını da hamurun içine kullandım arkadaşlar. Bu karışımı güzelce karıştırdıktan sonra ben toplamda 6,5 su bardağı un kullandım. Siz de benim gibi böyle yavaş yavaş ve kontrollü bir şekilde ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi hem karıştırıyorum hem de bir taraftan kıvama göre un ilave ediyorum. Bu arada kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Yapar denerseniz yorumlarda lütfen belirtirseniz çok sevinirim. Yani bir kalp emoji de olsa bir yorum yaparsanız çok mutlu olurum. Hamurumuza işte son yarım bardağımı da ekledim. Dediğim gibi toplamda 6,5 su bardağı un kullandım. Bunları güzelce yoğurdum. Hamuru yoğurduktan sonra üzerine bir streç film kapatıp yaklaşık yarım saat dinlendireceğim. Bu ne tam bir mayalı poğaçaya ne de mayasız poğaçaya benziyor. Harika, farklı bir poğaça tarifi arkadaşlar. Biraz fazla yoğurmamız gerekiyor hamuru kıvamlı olması için. Evet, böyle düzelttim. Dediğim gibi üzerine streç film kapattım. Yaklaşık yarım saat kadar dinlendiriyorum arkadaşlar. Dinlendirdiğim hamurumuzu alıyorum. Önce biraz karıştırarak havasını alıyorum. Daha sonra da mandalinadan biraz küçük bezeler alıyorum. Mayalı bir hamur, çok büyük almayalım arkadaşlar. Elimle açıyorum. Ben peynir koymayı tercih ettim, beyaz peynir. Siz isterseniz kaşar peyniri vesaire de koyabilirsiniz.
Peynirini içine koyuyorum ve tekrar yuvarlıyorum arkadaşlar. Şimdi tekrar gösteriyorum. Avucumda açtım gördüğünüz gibi. İçine bir tatlı kaşığı kadar peynir koydum. Tekrar yuvarladım ve yağlı kağıt serdiğim tepsiye diziyorum arkadaşlar. Çok yakın olmasın. Mayalı olduğu için kabarıp birbirlerine yapışmasınlar. Evet, bu şekilde yapıyoruz. Bütün tepsiyi bu şekilde yaptım. Toplam 1,5 tepsi poğaça elde ettik arkadaşlar. 200 derece alt üst ayarda ısıttığımız fırına göndereceğiz. Önce yarım saat tepsi mayası yaptırıyoruz. Ardından bir tane yumurta sarısını güzelce her yerine gelecek şekilde sürüyoruz arkadaşlar. Tepsi mayasını önce veya sonra yapmanız fark etmez. Yumurtayı sürdükten sonra da yaptırabilirsiniz. Bütün hepsini böyle güzelce her yerine gelecek şekilde sürüyoruz. İsterseniz üstüne biraz susam, biraz çörek otu da serpebilirsiniz. İsteğinize kalmış bir durum. Ama bu poğaçayı denemenizi tavsiye ederim. Çok farklı bir aroması, güzel bir tadı var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hepsini yumurtaladım ve 200 derece alt üst ayarda ısıttığım fırına gönderdim arkadaşlar. Evet, fırından çıktı. Bakın gördüğünüz gibi bastığım zaman kırılıyor. Çünkü böyle bir mayasız hamur şeyi de var, dokusu diyeyim. Şimdi içini de göstereceğim size. Nefis bir tarif. Mutlaka denemenizi öneririm arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi lütfen unutmayalım. Yapan, yiyen herkese afiyet şifa olsun arkadaşlar. Sevgiyle kalın.